üstünde yorgan var. Ne zaman? Üstünde ne var? Üstümde kıyılıdan şık bir gömlek, sıcacık kaban ve rahat bir pantolon var. Barış Bey, üstünüzde ne var? Şu an üstümde pek bir şey yok. Ay. Ama şimdi hoş bir ceket, rahat bir gömlek bir de kravatım var. Kendi. Dursun ne var? Dökül bakalım. Üstümde hiç bozukluk yok çocuklar. Bir şu rahat gömlek, bir de bu tatlı iş kazak Tabii ki iki yılda. <gülüyor> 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 Çok hoş. Barış Bey, kimse ne var öyle? Balıkçı yaka kazağım, gömleğim ve lacivert ceketim var hanımefendi. Çok güzel. Barış Bey. Üstümde güzel bir mont rahat bir takım var. Alabilirim. Peki şimdi üstünde ne var? Üstümde acayip bir rahatlık var. Bu sonbahar kız sendeki Yıl'ya gel, üstünde rahat bir şeyler olsun. Yıldasın, plus